Bildiğiniz sistemde mitoz ve mayoza biraz biraz bakmaya çalışalım. Hücre siklusunda bunların, bu bahsettiğimiz kinazların, MPF'lerin veya APC'lerin görevlerine, fonksiyonlarına biraz bakalım. Temel mantıkta mitoz bölünme, hücrenin bileşenlerinin ayrışması. Hani dedim ya, siz evi toplayacaksınız, paketleyeceksiniz. Ayrışması, organelleri yeniden düzenleyeceksiniz. Neymiş bunlar? Bir kere kromatin iplik şekli değişiyor. Kromatinle alakalı neleri şu ana kadar size vurguladık? Kohesinler vardı, kardeş kromatitleri bağlıyorlardı. Kondensinler vardı, bunları sıkıştırıp zipliyor, paketleştiriyor, yani kromozom olmasını, yoğunlaşmasını sağlıyordu. Dolayısıyla kohesin ve kondensin proteinleri artacak. Nükleolus kaybolacak. Nükleolus çekirdekçiğin içerisinde ben 5 tane özel kromozom var demiştim. Çekirdekçik organize edici bölge olarak 13, 14, 15, 21 ve 22. kromozomlar burada yer alıyor demiştik. Sizin nükleer zarf dediğiniz çift zar, zarın altında çekirdek iskeleti ve nükleer por kompleksi dediğimiz bileşenler vardı. Bunları uzaklaştırmanız, dağıtmanız lazım. Ve bir de hücre iskeletini, aktin filamanlardan oluşan hücre iskeletini ortadan kaldır. Bu ayrıştırma dediğimiz olay. Tersi de mitoz bittiğinde bunların hepsi tersine gerçekleşecek. Yeniden çekirdek oluşacak, hücre iskeleti yeniden organize edilecek, kromozomlar ayrıştırılıp kromatin iplik haline getirilecek. Bunun için de size iki tane molekülden, ana siklin kinazlardan bahsettik. MPF dedik, olgunlaştırma veya mitoz ilerletici faktör diye ifade ettik. Bir de bunu anafaz aşamasında kontrol eden anafaz ilerletici faktör APC'lerden bahsetmiştik. Bu anlamda biz mitozu dörde ayıralım. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz diye. Bakalım neler oluyor profazda. Profaz aşamasında kromatinleri sarmal halde oluşturmaya başlıyorsunuz. O zaman bu cümlenin devamında artık şunu biliyorsunuz. Kohesinleri oluşturmaya başladınız. Siz DNA üzerinde işlem yapıyorsunuz. Kondensinleri oluşturmaya başladınız. Bu arada checkpoint noktalarınız aktif çalışıyor. Demek ki siz DNA'da hasar olmadığına eminsiniz. Yetmiyor, 1000 kat sıkıştıracaksınız diyoruz. Burada da kondensin proteinleri devreye giriyor. DNA'yı sıkıştırmaya devam ediyor. Sıkıştırmak demek artık okuma işlemi gerçekleşmiyordu. DNA okunmuyordu. Transkript olmuyordu. RNA sentezi duruyor. Bir de bizim 5 tane kromozomumuz vardı. Bunları artık taşınır hale getiriyorsunuz. Nükleolus kayboluyor ve hangileriydi? 13, 14, 15, 21 ve 22. kromozomları ortadan kaldırıyorsunuz. Nükleolus'tan kaldırıp Taşınabilir hale getiriyorsunuz. Mitoz veya olgunlaşma ilerletici faktör MPF şunları yapıyor profaz aşamasında. Nükleer laminleri fosforilliyor ki bunlar kinaz aktivitesiydi. Fosfor takıyorlardı. Dolayısıyla nükleer por kompleksi ayrılıyor. Çift zar sisteminden ayrılıyor. Bunlar veziküller halinde paketlenmeye ve çekirdek kılıfı dağılmaya başlıyor. Bahsettiğimiz sistem şu: fosforillemek bu proteinleri birbirinden ayrıştırılmasına sebep oluyor. Bu MPF, şu bahsettiğimiz siklin B ve siklin kinaz neleri yapıyormuş genel olarak bir bakalım. Kromozomların yoğunlaşmasını sağlıyor. Kohensin ve kondensinleri fosforilliyor. Bu bir. İki, nükleer zarfın yıkılmasını sağlıyor. Nükleer zarfın içerisinde laminler, por kompleksi, X zar proteinleri gibi bileşenler vardı. Bunları fosforilliyor. Dolayısıyla taşınabilir hale getiriyor. Golgi üzerinde de işlem yapıyormuş. Golgi aygıtı proteinlerini fosforilliyor. Dolayısıyla Golgi de dağılıyor. Dağılıyordan kastım, ya siz ayrılacaksınız da mal böleceksiniz. Evi, eşyayı, mirası ikiye böleceksiniz. Taşımanız lazım organelleri. Yapmaya çalıştığımız bu. Bir de bunların taşınması sırasında nakliye sistemleri vardı. İğ iplikleri oluşumu. Sentrozomlar, organel kısmından hatırlayınız. Mikrotübül organize edici merkez diye özel bir yapı oluşuyordu. Tübülinler yeniden dağılıp bir araya geliyorlardı. İşte bunlar için gerekli olan proteinleri fosforilliyorsunuz. Fosforillemek demek şu dört başlık altında yüzlerce enzimi aktive etmek, çalıştırmak demek. Biz buraya konuyu özetlemeye çalışmışız ama mitoz dediğimiz bir olay çok özel enzimlerin yeniden çalışır hale gelmesi. İşte bunun temel başlatan orkestra şefi bu. Siklin B ve siklin bağımlı kinaz tutuyor, bir tane fosfor takıyor ve tüm sistem şelale gibi zincirleme olarak birbirini etkiliyor. İşte buradan bir tanesinden bahsettik. Nükleer laminlerde ara filamanları, laminleri fosforilliyorsunuz, ayrılıyorlar. Ayrılma olayına göre, çekirdek kılıfının dağılıp dağılmamasına göre mitozu biz ikiye ayırıyoruz. Eğer çekirdek zarfı korunuyorsa, dağılmıyorsa biz buna kapalı mitoz diyoruz. Çekirdek zarı yıkılıyorsa biz buna açık mitoz ifadesi veriyoruz. Bazı hücreler çekirdek kılıfını dağıtmadan, yıkmadan da ikiye bölünebiliyorlar. Bu ifadeye kapalı mitoz diyoruz. Bu bilgi dursun, ileride kullanacağız.
Profazla metafaz aşaması var. Bu aşama şu anlama geliyor. Kromozomlarınız oluştu, ipliklerine tutundu ama merkezi ekvatoryal düzlemde dizilir diye bir kavram kullandınız. Merkezi sistemde daha dizilmedi. Bu aşamaya kadar kromozomlar ileri geri yer değiştirmeye, hareket etmeye devam ediyorlar. Ve size ne demiştik? Biz bu aşamada yavaş yavaş kontrol edeceğiz. Kromozomlar doğru ipliklerine bağlanmış mı? Her kromozom doğru hücreye gidecek mi diye kontrol ettiğimiz aşamalar var. Prometafaz aşaması diyoruz. Şu ana kadar size pek bahsetmemiştik. Böyle de bir ifade var ama bağlayıcı demeyelim. Profaz ile metafaz aşamasında ara geçiş dönemi. Tabii şunu biliyorsunuz, biz size bu evreleri anlatıyoruz ama bu evreler bir film şeridi gibi akıyor. Durdurulmuş, arada düdük çalınmış, hadi birinci yarı bitti, ikinci yarıya başlayalım, profaz bitti, metafaza başlayalım şeklinde bir durdurma, başlatma sinyallerimiz yok. Enzimi aktive ettiğinizde enzim başını alıp ilerlemeye devam ediyor. Aktivasyon nasıl gerçekleştiriyordu? Fosfor takılarak. Bu aşamada yine mikrotübüller ve bu mikrotübüllerin kromozomun kinetokor bölgelerine bağlanması gerçekleşiyor. Anafaz aşaması. O zaman anafaz dediğinize göre bu anafazı aktive etmeniz lazım. Doğru mu? Anafaz ilerletici kompleksi aktive etmeniz lazım. APC aktive olduğunda bu sistem başlıyor. Bu sistemin başlamasıyla birlikte kromozomları, kardeş kromozomları, kardeş kromatitleri birbirinden ayırıp hücrenin farklı kutuplarına çekmeye başlıyorsunuz. Kutuplara göç etmeye zorluyorsunuz. Peki tersi sistemde bu APC, anafaz ilerletici faktör aktive olduğunda yine neler oluyor? Birincisi kardeş kromatitler ayrılıyordu. Ayrılma gerçekleştikten sonra da şunları yapıyor. Siz nükleer laminlere fosfor takmıştınız. Bu fosforu kopartıyorsunuz. Defosforile ediyorsunuz. O zaman yeniden birleşmeye başlayacak. Sistem tersine çalışıyor demiştim ya. Nükleer por kompleksini fosforlamıştınız. Bunu paketleyip kaldırmıştınız. Yani bu tüm defosforilasyon işlemleri gerçekleşiyor. Aktive ettiğiniz sistemi yeniden kapatıyorsunuz. Çekirdek kılıfını oluşturacaksınız. Kromozomlar çözünüp çekirdekçik içinde veya çekirdek içinde kromatin ağ şeklinde yeniden görülmeye başlayacak. Yani yavaş yavaş sistem eski haline gelmeye başlıyor. Telofaz dediğimiz olay bu şekilde. Ne zaman diyoruz? Çekirdekçik içinde 5 tane kromozom yeniden kromatin halini alır. Nükleer organize edici merkez tekrar görülmeye başlar. Telofaz aşaması da bu şekilde tamamlanıyor. Sitokinezde, evet, Biz hücreyi böldük, telofaza kadar getirdik ve artık ayrılmaya hazırız dediğinizde sitoplazma bölünmesi gerçekleştiğinde siz APC'ye şunu diyorsunuz. Bu nasıl aktiveydi? Fosfor takılmıştı. Aktive durumdaydı. O zaman APC'den de siz fosforu uzaklaştırdığınızda, defosforile ettiğinizde, yani APC'nin de inaktivasyonu gerçekleştiğinde mitoz olayları bitiyor. Hücre mitozdan çıkıyor. Hücrenin orta kuşağında hayvan hücreleri için konuşalım. Daha doğrusu hücre zarının altında bir hücre iskeleti vardı. Aktin ve miyozin filamanlardan oluşabilecek olan bir hücre iskeleti vardı. Hücre iskeleti sitoplazmayı bölecek şekilde boğumlanmaya başlıyor. Yani iki ayrı hücreye dağılmaya, sitoplazmayı bölmeye başlayan sistem. Bunu uyaran faktörler var. Mitozu neler uyarır? Siz bu emirleri aldığınızda mitoz geçirmeye başlarsınız. Büyüme faktörleri demiştik. Size bunlardan birkaç tanesinden bahsettik. Mesela fibroblast büyüme faktöründen bahsettik. Trombositler, plateletler tarafından sentezleniyordu. Sistemi hatırlayalım. Hasar var, darbe var, travma var. Plateletler zarar görüyor. İçlerinde bulunan bu büyüme faktörünü dışarı salıyorlar. Bu büyüme faktörü varlığında G0 fazında inaktif halde bekleyen fibroblastlar aktive oluyorlar ve G0'dan çıkıp G1, S ve G2 evrelerine giriyorlardı. Buraları anlattık. Hatırlamanız için tekrar ediyorum. Büyüme faktörü varlığında hücre S fazına geçer diye bir ifademiz vardı. Özellikle farmakoloji dersinde uzun uzun göreceğiniz bu büyüme faktörlerinin fonksiyonu mitozu başlatmak, mitozu uyarmak. Viral enfeksiyonlar, enzimler, hormonlar, bunlar mitozu uyarıyorlar. Yani eğer siz laboratuvar ortamında kontrollü deneyler yapacaksanız bunları kullanabilirsiniz. Bir genel bilgide hani uyuyun da büyüyün dediğimiz ifade, lütfen buraya dikkat ediniz. Mitoz dinlenme aşamasında uykudayken yine uyarılır ve bebeklerde o klasik söylediğimiz cümle var ya, uyuyun da büyüyün gençler. Evet, mitoz buralarda aktive olabiliyor. Yani uyku sırasında salgıladığınız bazı moleküller de hücrenin mitoza gitmesini aktive ediyor. Peki bunu engellemek mümkün mü? Tersi sistem her zaman vardır. Uyardığınız gibi engelleyebilirsiniz de. Mesela sıcaklığın 24 derecenin altına düşmesi veya 45 derecenin üstüne çıkması. Siz bunu şöyle biliyorsunuz. Proteinler denatüre olur. Proteinler işlemez hale gelir. Isı mitozu engeller. Işınlar, X ve gamma ışınları mitozu engelleyebilir. Özellikle ajan dediğimiz kontrollü çalışmalarda kolşisin, vinblastin gibi bileşenler mitozu durdurabilir. Veya Ödünüz patlamış, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Vücudunuz adrenalin basmış. Vücut şunu diyor: ya ne bölünmesi arkadaşım, biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sen de tutmuşsun yok çoğalalım yok büyüyelim derdindesin. Kanda aktif adrenalinin olması, kanda adrenalin miktarının artması mitozu durduruyor. Hatırlayınız, sempatik sistemin aktivasyonu, kanda adrenalinin artması, yani canlı ya savaş ya da kaç ya da öl dediği sistemde siz hayatta kalmaya çalışırken bölünemezsiniz. Mekanizma tamamen birbirinden zıt. Biraz moleküler ilerleyelim. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Varlık veya ölüm savaşı veriyorum. Ne diyelim? Arkamdan bir tane Doberman köpek kovalıyor, ayı kovalıyor veya bir yangının içerisindeyim. Başıma bir şeyler geliyor. Dağdan aşağı uçurumdan düşmek üzereyim falan filan. Yani adrenaline ihtiyacınız var. Bu sistemde neler gerekliydi? Bu sistemde enerjiye ihtiyacınız var, şekere ihtiyacınız var, oksijene ihtiyacınız var. Yani tüm sistemleri maksimum çalıştırıyorsunuz. Kalp atımı ona göre, kan basıncı ona göre artıyor, sinir sistemleri, impulslar, tüm uyarılar maksimum seviyede. Dolayısıyla hücre iskelet sistemi, mitokondriler veya bununla ilgili gerekli enzimatik aktiviteler bu doğrultuda çalışmak zorunda. Bu adrenalin varlığında. Dolayısıyla adrenalin varken mitoz durur. Peki mitozda ne oluyordu? Mitozda da bunun tam tersi, sempatik sistemin tam tersi oluyordu. Siz hücre iskeletini dağıtıyorsunuz, çekirdeği dağıtıyorsunuz, mitokondrileri göndereceksiniz. Endositoz, egzositozu durdurmuşsunuz. Yani tüm sistemi kapatmışsınız. Bu fabrika artık çalışmıyor. Biz taşınacağız demişsiniz. Dolayısıyla sistemler taban tabana zıt. Yüksek adrenalin varsa kanda, aktif durumdaysa mitozu engellerden kastımız bu. Şimdi mayoza geçmeden bir ara verelim. Saat başında devam edeyim.